Bir zamanlar Süpermen'di. Yeşilçam'ın çirkin Ziya'sı Beyoğlu sokaklarında yaşam mücadelesi veriyor. Ziya Çirkin'in son halini görenler tanıyamadı. Nereden nereye dedirtti. Yeşilçam'ın yıldızıydı. Şimdi perişan halde. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeşilçam'ın önemli filmleri arasında gösterilen 100'ü aşkın filmde rol alan ve 38 yıldır figüranlık yapan 62 yaşındaki Ziya Çirkin, namı diğer Çirkin Ziya, yaşamını kimseye muhtaç olmamak için sokaklarda org çalarak sürdürüyordu. Ama son içler acısı hali herkesi üzdü. 1959 yılında dünyaya gelen Ziya Çirkin, aslen Kayseri Develi ilçesi nüfusuna bağlı. 38 yıl boyunca Yeşilçam'a figüranlık yapan ve birçok filmde rol alan Ziya Çirkin, şimdilerde Beyoğlu'nda temizliğini yaptığı binanın bodrum katında hayata tutunmaya çalışıyor. Birçok yıldız ile aynı sahneyi paylaşmıştı. Yeşilçam'ın duayen sanatçıları Kemal Sunal, İlyas Salman, Fikret Hakan, Cüneyt Arkın gibi sanatçılarla aynı sahneyi paylaşan ve bazen kamera arkası bazen de dizilerde oynayan Ziya Çirkin, şimdi Beyoğlu'nda o eski parıltılı günlerinden uzak bir şekilde yaşam mücadelesi veriyor. 10 yaşında Kayseri'deki baba evinden çıkıp İstanbul'a gelerek tam 38 yıl boyunca beyaz perdeye emek veren Yeşilçam'ın süpermeni Ziya Çirkin, anne ve babasını kaybettikten sonra maddi zorluklar yaşamaya başladı. O ara sağlık sıkıntılarım da oldu. O zaman sinemaya ve müziğe tövbe ettim. Ama kimseye boyun eğmemek için sokaklarda org çalarak geçinmeye çalışıyorum demişti. Geçirdiği kaza sonucu yürüme zorluğu da çeken, Yeşilçam günlerini anlatan Ziya Çirkin yetkililerden de yardım bekliyor. Çirkin eski filmlerinden konuştukça hüzünleniyor. Yeşilçam'a geldiğinde çok sıkıntılar çektiğini söyleyen Ziya Çirkin, kendisine bağlanan engelli maaşını da ablalarıyla arasında çıkan dava meselesi yüzünden zar zor alabilmiş. Şimdilerde geçimini 900 liralık engelli maaşı ile sağladığını belirten Ziya Çirkin, "Benim kalacak yerim yok, kimsem yok, babam yok. Yani Allah'a şükür, Allah'a dua ediyorum. İçkim yok, kumarım yok. Kendi halinde bir insanım. Kimseye bir zararım yok, kimseye bir kötülüğüm olmadı. Çocuk yaşımdan beri kuşa bile zarar vermemişim. Ben kendi halimde bir insanım. Benim akrabalarım var, emmilerim var, dayılarım var. Ben arasam onlar beni arıyor. Ben aramazsam onlar da beni aramıyor."
Yeşilçam'ın emektar figüranı Ziya Çirkin, birkaç başrol oynadığım filmim var. Onun dışında sadece figüran olarak oynadım. Jön olamadım diyerek geçmişe hüzünlü bir atıfta bulunuyor. Ziya Çirkin şimdi kaldığı yeri göstererek, burada yatıp kalkıyorum, başka kalacak yerim yok. Ne yapayım? Kimseye boyun eğmiyorum. Önceden caddede müzik çalıyordum. Ekmeğimi kazanıyordum. Onu da yasak ettiler. Artık o işi de yapamıyorum. Allah razı olsun devlet babadan. İşte bana bir engelli maaşı veriyorlar. Akli dengem biraz zayıftır. Kafam gidip geliyor yani. Bazen kimseyi hatırlayamıyorum. Yani sinirlendiğim zaman kendimi kaybediyorum şeklinde konuştu.